Ayşe teyze demiş, Ağustos'ta kar yağıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda EYT düzenlemesiyle ilgili konuştu. Malatya Milletvekili Ağbaba ilk olarak seçildiği bölgenin sorunlarını dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ağbaba, EYT düzenlemesinin yürürlüğe girmemesi ve SGK personelinin ikramiye ek ödeme haklarını aktardı.
Bu yıl 2022 geldi geçti, hala kayısı taban fiyatı açıklanabilmiş değil. Defalarca bu kürsüden ifade ettik. Defalarca Malatya'da ticaret borsası, tarım örgütleriyle beraber ifade ettik. Maalesef hala kayısı fiyatları açıklanabilmiş değil. Geçtiğimiz yıl Toprak Mahsulleri Ofisi ilk kez kayısı almasına rağmen bugün hala körleri sağırları oynamaya devam ediyor. Üreticiler dertli, üreticiler isyanda. Değerli arkadaşlar, mazot 7 liradan 22 liraya çıktı. Hatta bazı günler 30 liraya geçti. DAP gübresinin torbası 250 TL'den 900 TL'ye çıktı. 225 TL olan bakırın tonu 1800 TL'ye geçti. Ana girdi ücretleri ortalama 300 arttı. Ama kayısının 200 TL olması gerekirken geçtiğimiz günlerde 70-80'di. Bugün de 90 ile 100 arasında değişmekte. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim kayısıcımız öyle çok zengin değil. Ürününü satıyor, öyle borçlarını ödeyebiliyor. İşçi parasını, mazotunu, gübresini vesaire. Maalesef Toprak Mahsulleri fiyat açıklamadığı için, alım yapmadığı için onu bekledi birçok çiftçi. Şimdi çiftçi icraya mı düştü, ne yapsın? Toprak Mahsulleri Ofisi hala fiyatı açıklayabilmiş değil. Üreticinin elindeki kayısı bitecek. Ondan sonra herhalde Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat açıklayacak. Maalesef iktidar kayısı konusunda, tarım konusunda Malatya'ya ilgi göstermiyor. Umarım Malatyalılar da bu AK Parti'nin ilgisizliğini seçimde onlara ilgi göstermeyerek gösterir. Değerli arkadaşlar, bizim Malatya'mız önemli bir tarım kenti, su kenti, önemli bir kültür kenti, müthiş bir kent. Şimdi bugün bir önemli sitede Nezir Kızılkaya isminde bir değerli yazar Malatya'da Ozan anıtının unutmaya yüz tuttuğunu ve çürümekte olduğunu ifade ediyor. Milattan önce 50 yılda yapılan, yani yaklaşık 2070 yıllık bir tarihi Darende ilçemizin Ozan Köyü içerisinde çürümeye terk edilmiş durumda. Malatya'da dediğim gibi Arapgir'inde, Darende'sinde, Yeşilyurt'unda, Arguvan'da birçok yerde tarihi eserimiz çok ama maalesef Kültür Bakanlığı ilgi göstermediği için bu konu Ozan Anıtı çürümeye terk edilmiş durumda. Umarım bu sesimizi duyarlar ve Malatya için önemli olan Malatya'nın medeniyeti 7000 yılı aşıyor. Bu anıta da sahip çıkılır. Baktılar ki gidiyor iş, hemen hızlıca Kasım ayında EYT çıkacak dendi. Bütçede söylendi. Aralık'ta çıkıyor dendi. Ocak'ta çıkıyor dendi. Şubat'ta çıkıyor. Ortada hala bir şey yok. Ortada hala bir şey yok. Değerli arkadaşlar, şimdi Mart'ta maaş bağlamayı düşünüyorlar. Yazıktır, günahtır. İnsanlar sizin sayenizde, sizin sözlerinize güvenerek hayal kurdular. Bu hayalleri yok etmeyin. Değerli arkadaşlar, şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu devlet memurları içerisinde en az maaş alan kurumlarından birisi. Sosyal Güvenlik Kurumu ortalama yıllık 350 ile 400 bin kişiyi emekli etme kapasitesine sahip. Şimdi anlaşılıyor ki bu yıl 2 milyonun üzerinde insan emekli olacak. Bu yükü SGK personelinin bu yapısıyla kaldırması mümkün değil. Ayrıca buradan söyleyelim, belki duyarsınız. 666 KHK ile gasp edilen hakları var SGK çalışanlarının. Bunların da mutlaka ikramiye ek ödenek haklarında verilmesini bekliyoruz. Ayrıca yine sözleşmelerle ilgili nutuklar atıldı. Ortada yine bir şey yok. Bir de değerli milletvekilleri, bu hepinizin AK Parti, MHP, HDP, İYİ Parti herkesin yanında birlikte çalıştığı danışman arkadaşlarımız var. Onlarla ilgili de sözler söylendi maalesef. Meclis danışmanlarıyla ilgili de bir adım atılabilmiş değil. Sizin yanınızda mesai harcayan, sizinle beraber emek harcayan insanların hiçbir hakkı yok ve maalesef iş güvenceleri yok, kıdem tazminatı yok. Bu da mutlaka meclisin buna sahip çıkması gerekiyor kendi personeline. Değerli arkadaşlar, biraz önce Sayın Hatip dedi ki biz dış politikada çok iyiyiz diye ona benzer sözler söyledi. Ya ben hiç uzağa gitmiyorum. Hemen buradan bakınca şu Suriye'ye bakıyorum, Esad'a bakıyorum. O politikanın ne anlama geldiği, nasıl tutarlı politika izlediğimizi sizin takdirlerinize sunmak istiyorum.